Suluca Cezaevi önünde, kuyu tipi hapishaneler kapatılsın çağrısı. Mersin ve Adana Demokratik Kurumlar Platformları, yeni tip yüksek güvenlikli hapishanelerin kapatılmasını ve tecrit rejiminin sona erdirilmesi gündemleriyle Suluca Cezaevi önünde bir araya geldi. Barışın sembolü beyaz başörtüleri ile Barış Anneleri en önde yer aldı. Yoğun katılımın olduğu etkinlikte cezaevlerindeki suçlara son verilmesi istendi. Ortak basın açıklamasını Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Adana temsilcisi Avukat Aziz Sarı okudu. Türkiye'de son yıllarda ardı ardına inşa edilen S, Y ve yüksek güvenlikli hapishanelerin, tutsakları tamamen yalıtarak insanlık dışı koşullara mahkum ettiğini belirten Sarı, bu mimari yapının tecridi derinleştirdiğini vurguladı. Sarı infazı dolan birçok tutsağın tahliyesinin idare ve gözlem kurulları tarafından keyfi biçimde engellendiğini belirtti. DEM Parti Mersin Milletvekili Ali Bozan, Suluca cezaevindeki ihlallere dikkat çekerek Adalet Bakanlığı'nı göreve çağırdı. Ortak açıklamanın ardından konuşan ÇHD Adana Şube Başkanı Baran Taygun Metin, Türkiye çapında 12 siyasi tutsağın kuyu tipi hapishanelerin kapatılması talebiyle halen ölüm orucu ve süresiz açlık grevinde olduğunu belirterek, talepler kabul edilmeli, işkence niteliğindeki bu hapishaneler kapatılmalıdır, dedi. İHD Adana Şube Başkanı Avukat Yasemin Dora Şeker ise politik ve hasta tutsaklara yönelik tüm işkence uygulamalarının karşısında olduklarını ve buna karşı mücadeleyi sürdüreceklerini ifade etti.
Bijî berxwedana zindana.
İmralı Hapishanesi Türkiye hukuk sisteminde bir kara deliği olarak tecritin en derin ve özel şekilde işlendiği yer olarak dururken yeni inşa edilen hapishanelerde İmralı Hapishanesi'nde uygulanan ağır tecrit ve izolasyon politikaları uygulanarak sayıları her geçen gün arttırılmıştır. Birinci ve ikinci katlarda bulunan pencereler demir korkuluk dışında eleğe benzeyen çelik bir ağla kapatıldığından gökyüzünü görmek mümkün olmamakta. Güneş ışığı ve hava akışı dahil engellenmektedir. Kuyu tipi hapishanelerde hücrelerin havalandırmalarının olmaması nedeniyle mahpuslar ortak havalandırma alanlarına ayrı koridorlarda bulunduğu 5 kişiyle beraber günde 45 dakika 1 saat bu haktan yararlanabilmektedir. Onurlu bir barışın inşası, demokratik toplumun yaşama geçmesi ve hukukun toplumsallaşması için binlerce mahpus başta olmak üzere tüm toplumsal kesimleri etkileyecek olan umut hakkı bağlamında umut hakkının derhal uygulanması gerektiğini bir kez daha tekrar ediyoruz. Hayatını devam ettirmesi mümkün olmayan mahpusların derhal tahliye edilerek tedavilerinin önündeki engellerin kaldırılmasını, mahpuslara ve ziyaretçilere ulusal ve uluslararası mevzuatın gereği olarak insan onuruna yaraşır bir muamele gösterilmeli. Güvenlik gerekçesiyle dahi olsa hapishane girişlerinde çıplak aramalara son verilmelidir.
Bijî berxwedana zindana.
Türkiye çapında kuyu tipi hapishanelerin kapatılması için 12 siyasi tutsak halen ölüm orucunda ve süresiz açlık grevindedir. Tüm tutsakların taleplerinin kabul edilmesi ve insanlık onuruna aykırı olan kuyu tipi hapishanelerin kapatılması ve tüm hasta tutsakların tahliye edilmesi gerekmektedir. Kuyu tipi hapishaneleri kapatılana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Cezaevlerinde politik tutuklulara uygulanan, hapishanelerde hasta mahpuslara uygulanan her türlü işkence yöntemine karşıyız ve buna karşı durmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kendisi Adalet Bakanıyım diyor ama biz ona Türkiye hukuk devletidir deme bakanı diyoruz. Bugün sabah saatlerinde Suluca Bir Nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevinde mahpusları ziyaret ettim. Keyfi disiplin cezalarıyla karşı karşıya bırakılan mahpuslarla görüştüm. Ağız içi arama işkencesi nedeniyle aylardır hastaneye gidemeyen, aylardır sağlığa, tedaviye erişim hakkı engellenen hasta mahpuslarla görüştüm. Ve yine aynı şekilde bu sorunların çözümü için cezaevi idaresiyle görüştüm. Biz hem bugün yaptığımız görüşmeler hem de bugün burada Adana ve Mersin demokratik kurumlarının katılımıyla yaptığımız bu basın açıklaması sonrasında bu cezaevi başta olmak üzere Türkiye'deki bütün cezaevlerinde hukuksuzluklara son verilmesini bekliyoruz. Bu cezaevinde uzunca bir süredir ağız içi arama işkencesi var. Ağız içi arama insanlık onuruna aykırıdır. Ve görüştüğümüz mahpuslar diyor ki biz her ne pahasına olursa olsun onurumuzu bugüne kadar ayaklar altına aldırmadık. Bugünden sonra da ayaklar altına aldırmayacağız. Yine önünde bulunduğumuz cezaevinde 3 kişinin kaldığı odalar, 3 kişinin kaldığı odalardaki ortak yaşam alanı 24 saat kameralarla izleniyor. 24 saat kamerayla kayıt altına alınıyor. Hani nerede anayasayla güvence altına alınan özel yaşama saygı hakkı? Bir kişi cezaevinde de olsa devletler, yönetimler o kişinin özel hayatına saygı duymak zorunda. Memleketi Ankara'dan yönetmeyi bırakın. Cezaevlerinde ne olup ne bittiğini, neler yaşandığını öğrenmek, bilmek istiyorsanız işte çıkın gelin. Suluca cezaevi burada. Gelin bizim yaptığımız gibi cezaevinde bulunan mahpuslarla da görüşün. Gelin cezaevi idaresiyle de görüşün. Gelin ve bu sorunlara çözüm bulun.